otuz saniye süreli otur kalk testimiz için kullanacağımız sandalye kollukları olmayan standart yükseklikte bir sandalye olmalıdır. Kaymaması için testimizi yaparken duvara yaslamak açısından sırt desteği olan bir sandalye kullanılmalıdır. Testimize başlamadan önce dikkat edilecek noktalara değinelim. Her iki omuz genişliğinde bacaklarımız açılmış ve ayaklar birbirine paralel şekilde yerleştirilmelidir. Kollar göğüs üzerinde çaprazlanarak her iki omuza dokunulmalıdır. Test sırasında kollardan destek alınmadan kalkılmalı. Kalkıldığında tam dik pozisyona gelinmelidir. Oturulduğunda da kalçalar sandalyeye değmeli ve seri bir şekilde oturup kalkma hareketi yapılmalıdır. Test esnasında oturma aşamalarında sırt geriye yaslanmamalı. Sadece kalçalar sandalyeye değerek oturma aşamaları yapılmalıdır. Şimdi testimizin yapılışına geçelim. otuz saniye boyunca kaç kez oturup kalkabildiğinizi sayacağım. Hazırsanız başla dediğimde teste başlayalım.
Hazırım.
O zaman başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamam, testimiz bitmiştir.